Oyunlardaki NPC'lerin iç mekanlarda mantıklı bir şekilde hareket edebilmesi için kullanılan navigasyon ağı ya da navmesh dediğimiz ve NPC'lerin haritada gezmesini sağlayan gizli bir yol haritası vardır. Bu, iç mekan detayı arttıkça uygulaması zorlaşan bir tekniktir. Uyarlanabilir yol bulma ya da adaptif AI pathfinding dediğimiz ve oyuncunun kapıları kapatması gibi değişikliklere NPC'lerin anlık olarak uyum sağlamasını sağlayan teknikler de mevcuttur. Ve yine ne kadar karmaşık bir iç mekan, o kadar zor bir uygulama imkanı demek. İşte sadece NPC'lerin iç mekanlarda adam akıllı hareket edebilmesi için bile bu tür birden fazla navigasyon sistemi kullanılıyor. Peki açık dünya olmayan çizgisel oyunlar daha fazla keşfedilebilecek mekandan faydalanabilir mi? The Last of Us, Uncharted, The Walking Dead gibi bazı çizgisel oyunlar tamamen gezilebilir iç mekanlardan pek de faydalanamayabilir. Bu oyunların anlatacak bir hikayesi var. Bu hikayelerin sürükleyicilikleri hikayeyi en akıcı şekilde anlatmakla sağlanıyor. Oyuncunun keşfetmeyi istemesi veya kaybolması durumu bu sürükleyiciliği kırabilir. The Last of Us 2 mini açık dünyalara girişmişti mesela. Şahsen çok yersiz bulmuştum.